Barış ekonomisidir, barış ekonomisidir, barış. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım utandırmasın. Evet. Bazı enteller, bazı entel geçinenler, bazı 3 kuruşu 5 kuruşu bulmuş bak için yolda değiliz. Biz milyonlarca insanın alın teri ve emeğini vermek için yollardayız. Türkiye Değişim Partisi bu milletin inancıdır. Bu milletin tarihidir. Bu milletin kimliğidir. Amacımız bütün milletimizdir. Görüşleri, düşünceleri ne olursa olsun davamızı herkese anlatacağız.
Gel bu kalbe dokun, gel Türkiye'ye dokun, gel bu kalbe dokun.
Türkiye Değişim Partisi iktidarında kültürler birbirine sevgiyle, barışla, güzellikle bakacak. Ülkemizde yurttaşlarımızın mutluluğunun önüne kim geçiyorsa, kültür mozaiklerine kim saygı duymuyorsa, bütün siyasi tecrübemle onlarla mücadele etmeye, onları ıslah etmeye çalışacağım. Bizim derdimizi biz çözeriz. İnsan beyniyle, gayretiyle hiç kimse fikrinden, kanaatinden dolayı asla yok sayılamaz. Her düşünceye Türkiye Değişim Partisi olarak saygımız sonsuzdur. Türkiye Değişim Partisi iktidarında vatandaşın fikirlerini dinleyen, fikirlerinin önünü açan parti biz olacağız. Ülkemizin yüreğinden Allah'ın izin verirse o korkuları biz yeneceğiz. Cesareti, özgüveni bütün yurttaşlarımızla biz buluşturacağız. İl Başkanlığı mazbatanı takdim etmekten anamın ve babamın huzurunda büyük mutluluk duyuyorum. Bunun sorumluluğu son derece büyüktür Aydın'ım.
Evet.
Sarıgül olmak istiyor musun?
Evet.
O zaman şu, baron, ben kararımı verdim.
Ben kararımı verdim.
Lider olmaya geldim.
Lider olmaya geldim.
Ülkeme hizmet için
Ülkeme hizmet için
Sarıgül'e söz verdim.
Sarıgül'e söz verdim.
Ben lider olacağım.
Ben lider olacağım.
Ben lider olacağım. Ben lider olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.